Merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün size e, sizlerden gelen bir soruya cevap vereceğim. Yani Trump başkanlığa devam edebilir mi yirmi Ocak'tan sonra? E, bunu çok soruyorsunuz. Özellikle biliyorum neden sorduğunuzu. Peki Amerika'daki bu başkanlık olayı, başkanlık değişimi Türkiye'yi nasıl etkiler? Orta Doğu'yu nasıl etkiler? Avrupa'yı nasıl etkiler? Bir kere daha bunun üzerine durmak istiyorum. Değerlendirme yapmak istiyorum. Şimdi Amerika'da Trump'ın arkasında görünen QAnon diye bir hareket var. Bu hareket e, dünya çapında e, operasyon çekti aslında tüm dünyaya. Bu, bu hareketi ilk başta da söylemiştim. Gördüğüm kadarıyla küresel mekanizma tez, antitez, sentez diye çalışır. Muhalefeti de kendisi üretir. Bu hareket her ne kadar Trump lehine faaliyet görünüyor gibi olsa da hareketin arka planındaki mekanizmanın bir küresel akıl olduğunu başından beri söylüyorum. Şimdi e, bu akıl hep beraber gördük. Dünyanın gözü önünde kongreyi bastı, bastırdı. Ve Trumpçılar kongreyi bastı. Öyle görünüyor. Sonra e, Trumpçıların bir iddiası oldu. Bunlar Antifa grubu. Yani Trumpçılar değil, Antifa. Amerika'daki sol örgüt e, Antifa grubu şeklinde söylediler. Aslında burada bir akıl Trump'ı e, yanlış yaptırdı diyelim. Yani ikinci döneme hazırlanmaması için Trump'ın Beyaz Saray baskınını organize ettiler. Ama bakın şu ayrımı yapın. Trumpçılar zaten istiyordu. Öbür tarafta buna yol verdi. Organize ettiler ve Trump'ın tüm dünya genelinde bir diktatör olaraktan e, tarihi kayıtlara geçtiler. E, şeyden kalkmayacak olan iktidardan ki zaten kendisi baştan beri bu, buna da meyilliydi. Son sahneyi çizen burada küreselci olduğunu düşünüyorum. Trump daha sonra açıklamasında her türlü şiddete karşı izledi. Beyaz Saray baskınında beş kişi öldü. Senatörler, şey, temsilciler meclisi üyeleri sığınaklara kaçan oldu, yere yatan oldu. Ee, ve Amerika için hayal gibi görünen bir şey yaşandı. Bunun yaşanacağı bizim için sürpriz miydi? Hayır. Zaten sürekli vurguluyorduk. Amerika'nın yeni bir döneme girdiğini ve son dönemde Amerika'da e, askerleri gördük. Beyaz Saray'da kağıt oynuyorlar. Yerlere yatmışlar. Bu tip sahneler genelde Orta Doğu'da kral, şeyh sahne saraylarında görülürdü. Yani Saddam'ın sarayını, Kaddafi'nin karargahını basan Amerikan askerleri öyle resimler vermişti. Ve Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin makamında ayaklarını uzataraktan bir kişi oturdu. Daha sonra E, kongreyi basanlardan önemli bir isim evinde ölü bulundu. Amerikan adaleti de böyle bir şey. yüz altmış kişi tutuk, beş yüz kişi tutuklandı. Süreç devam ediyor. Cumhuriyetçilerden yüzde yetmiş üçü kongre baskınını onaylamıyor. Amerika'da cumhuriyetçiler nizamın devamı, statükonun bilinir. Böyle bir nizamsızlık birçok kişide hayal kırıklığı oluşturdu. Ama bu görüne göre gelen bir olay. Bundan sonra da Amerika'nın kendi içinde zaman zaman yaş görebileceğimiz olay. Ne diyorum ısrarla? Amerika enerjisini kendi içinde harcayacak. Bundan sonra çoğunlukla. Şimdi Trump baş, Amerikan tarihinde iki kez azledilen bir başkan oldu. on sekiz ay önce de azledilmişti. Senato'da engellenmişti. Şimdi senato görüşmesi on dokuz Ocak'ta. Zaten yirmi Ocak'ta başkanlığı devredecek. Ve Trump azledilir mi azledilmez mi konuşmaları yine gündemde. Azledilirse neden? Trump'ın iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerine girmemesi için hukuki süreçleri devam ettireceklerini düşünüyorum. Normalde Amerikan başkanları görevden ayrıldıktan sonra onunla ilgili geleneksel olarak hukuki bir süreç yürütülmüyor. Amerika'daki kavga bir sistem kavgası, parti kavgasını aşan bir durum. Bunların detaylarını biliyoruz. Trump'ın arkasında ırkçı, üstün Amerikancı, beyaz Amerikan, Amerikalılar, e, dini gruplar hepsi vardı. Seçimlerde mektupla oy kullanma sistemi devreye çıkınca kaybettiler. E, hile oldu mu olmadı mı Amerika'nın kendi problemi. Bizim şimdi buradaki yaklaşımımız, biz ne Trumpçıyız ne Biden'cıyız. Biz Türk'üz arkadaşlar. Türkiye'nin milli menfaatlerine bakarız. E, dolayısıyla kimseyi korumak gibi, kimse tarafında olmak gibi bir görevimiz yok. Amerika şöyle bir e, tez var bunları anlattığımızda, ama hocam Trump küreselcilerle mücadele ediyor diye. Arkadaşlar, Trump'a iki milyar dolar kredi veren Rothschild'tir. Var eden, organize eden. Şimdi de Deutsche Bank Trump'ın hesaplarını kapattı. Olaylara biraz da böyle bakın. Orada halk, evet küreselcilere karşı bir halk var ama yukarıya doğru çıktığında durum değişir. Mesela Evangelistlerin lideri Başkan Yardımcısı Mike Pence anında U dönüşü yaptı. Trumpçılar tarafından ötekileştirildi. Yani neredeyse tukaka yapıldı. Herkes sonuçta kendini düşünür. E, Temsilciler Meclisi'nde Trump'ın azlinin oylanmasında on tane de Cumhuriyetçi e, kongre üyesi Trump'ın azli için oy kullandı. Amerika'da kim kimdir bilmek biraz zor. Öyle bir kripto mekanizma var ki en dini dediğin kişi maskeyi çıkartıp küreselci olarak görürsek hiç şaşırmayalım. Türkiye'de mesela kırk yıldır FETÖ var.
Kim FETÖ'cü kim değil hala doğru düzgün anlama şansı yok. Öyle bir nokta, öyle bir gizleniyorlar ki Amerika'da bu iki yüz yıldır var arkadaşlar. Hücrelerine kadar, kılcal damarlarına kadar girmiş bir durum var. Trump'ın bundan sonra Amerika'nın yani bu şu, şu an için geri başkan olarak kalacağını hiç düşünmüyorum. Ayrıca iki bin yirmi dört seçimlerinde engellerler. Muhtemelen Trump'ın üzerinde vergi kaçakçılığı gibi şirketlerine giderler. Başkanın kendisine, seni değil ama şirketlerine yönelik, o da başkana gelir ucu. Sağlık nedenleriyle de e, kalp krizi filan bu tür sahneleri görme olasılığımız var. Çünkü Trump Amerika'yı seçilmiş olarak kabul eden, Tanrı'nın seçtiği ülke kabul eden üstün ırkçı beyazların e, liderliğine soyunmuştu. Amerika'daki kazanan grup e, küresel meka-, küresel grup. Dolayısıyla Trump'ın e, bundan sonra Senato'da ellerinde, Kongre'de ellerinde, Beyaz Saray'da engellerinde, ellerinde, bir de derin devletin kurumsal yapıda ilişkileri de iyi gelen ekibin tereyağından kıl çeker gibi Trump'ı tarih sahnesinden silmek için elinden geleni yapacaklar. Başarılılar mı? Muhtemelen de başarılılar. Bu noktada e, Facebook'un, Instagram'ın, YouTube'un, Snapchat'in, efendim Twitter'ın neler yaptığını gördük. Twitter herhangi bir şekilde sormadan pat diye hesaplarını kapattı. Sadece Trump'ın değil, Trump'ın yardım ekibinin kullanmış olduğu Parler vardı. Twitter benzeri. Onu tüm indirme sitelerinden kaldırdılar. Amazon sunucularını kapattı. Google ayrıca e, yedeklemesini kapattı. Yok saydılar. Yok yani Amerika'da öyle bir kitle. Medya ile bağ kesilmiş oldu. Dolayısıyla Trump dönemi Amerika'da kapandı. Ancak Trump'ın arkasındaki ekibin dönemi kapanmadı. Devam edecek süreç eyalet valiliklerinde e, ve diğer e, şehirlerde e, Amerika'dan gelen küresel mekanizmanın e, Joe Biden'a karşı verdiği mücadeledeki e, birçok mesajlar vardı. Bu Türkiye'yi etkiledi. Bu bizim dışımızda arkadaşlar. Şimdi geliyorum Joe Biden'a. Joe Biden e, altı dönem senatörlük yapmış, iki dönemde başkan yardımcılığı yapmış. Amerika'da biri. Şimdi Trump seçildiğinde biz başka ülkelere ideoloji ithal etmeyeceğiz demişti. Karışmıyoruz. Biz Amerika'yız. Sen ister kral ol, ister diktatör ol, ister başka bir şey ol. Benimle iyi geçin, kazan kazan işlerine girelim. Hatta ben daha çok kazanayım. Sen ne yaparsan yap şeklinde yaklaşım oldu. Yeniden büyük Amerika, istihdam Amerika'da, yatırımlar Amerika'da, yurt dışındaki yatırımları çekin. Askerlerimiz dünyada ne yapıyor? Bunlara da yeniden döndürelim şeklinde bir çabası olmuştu. Asker çekme olayında Çok cüzi bir başarı elde etti ama sonuçta e, Amerika'nın derin devletinin bir stratejisi var. Onun dışına da çıkamadı Trump. Joe Biden ise e, iki bin on altıda başkan yardımcısıydı. iki bin görevi bıraktığında iki bin on yedi Ocak'ta ama şu an başka bir dünya var. Joe Biden ekibi <clears throat> e, küresel bir ekip. Tüm dünya için proje düşünüyorlar. Sadece Amerika için değil. Yani dünyanın kendiliğinden bir düzen kuramayacağını, Amerika'nın buna öncülük yapması gerektiğini ve dünya için düzen. Bu nereden biliyoruz biz? Bu aklı nereden tanıyoruz? Ne diyordum sıkça? Birleşmiş Milletler, ulus devletler kendi ülkeleri için proje geliştirir. Birleşmiş Milletler ise tüm dünya için proje geliştirir. Birleşmiş Milletler'in alt bileşenleri, alt kuruluşları var. İşte Joe Biden Birleşmiş Milletleri yeniden güçlendirecek. Paris İklim Anlaşması'na dönecek. Dünya Sağlık Örgütü'ne dönecek. Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyelerini bir bir Amerika'da gündeme getirecek. Aynı zamanda demokrasi, insan hakları diyerekten birçok ülkenin, ülkenin iç işlerine de bir şekilde müdahillik yolu bulmayı deneyecek. Ee, ve Obama hükümetindeki politikalar çerçevesine gidecek. Sadece Orta Doğu'da Trump'ın İsrail'e kazandırdığı başkent Kudüs olayı, Golan Tepeleri, Arap ülkeleriyle barış adı altında, normalleşme adı altında bir barış sağlamıştı. Onu aynen devam ettirecek. Onun dışında tüm dünya genelinde Trump'tan farklı politikalar izleyecek. En azından söylemleri farklı olacak, hitapları farklı, iş yapma şekli. Mesela Trump Çin'le mücadelede direkt gümrükleri artırdı, tehdit etti, Çin şirketlerini yasakladı, ağır yaptırımlar getirdi. Joe Biden ise Çin'le mücadeleyi demokratik ülkelerin komünist ülkeyle mücadelesi şeklinde konumlandırıp Avrupa'yı, hatta dünyadaki farklı ülkeleri de yanına alaraktan Çin'e karşı bir koalisyon kurmayı deneyecek. Bu iki bin on beş iki bin on altıda belki işe yarardı. Ama şu şartlarda bu işe yaramaz. Neden yaramaz? O dönemde Afrika'da, Asya'da, Orta Doğu'da birçok ülke direkt Amerika ile ilişkideydi. Genelde Amerikan yardımları vardı. Ama şimdi Afrika'da özellikle Çin yardımları var, Çin teknolojisi var, Çin altyapısı var. Bir kuşak yol projesi var. Birçok ülke entegre. Bu mücadelede Biden istediğini alamaz. Şimdi Biden'ı ta- ekibini takip ediyorum. Antony Blinken e, yeni Dışişleri Bakanı olacak. yirmi yıldır Biden'la beraber. E, Biden'ın ekibi genelde e, P K K konusunda Trump'tan daha ileri seviyede P K K. Yani Kürtleri savunuyoruz diyorlar ama bu biz buradan P K K'yı anlıyoruz. Ermenistan taraftarı, Doğu Akdeniz'de Yunanistan taraftarı görünürde Türkiye'ye çok da sıcak bakmıyor gibi görünebiliyor. Ama masadaki şartlar beyindeki o düşünceleri gerçekleştirmesine engel. Biraz sonra değineceğim ne demek istediğimi. Biden'ın birinci şeyi içeriye yönelik yeni bir iç huzuru, barışı sağlamak, toplumsal barışı sağlamak için, kutuplaşmayı gidermek için projeler geliştirecek. Bunlardan birincisi ekonomik projeler. Trump'ın temsil ettiği kapitalist dünya, Biden küresel dünya, daha paylaşımcı diyor e, kelime olaraktan. Alt gelir gruplarını destekleyici, vergileri azaltıcı, Obamacare diye bilinen Obama dönemindeki sağlık politikalarını yeniden hayata geçirici, herkesi e, sigortalı yapma gibi bir takım sağlık sektörüne atılımlar yapacak. Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiye, tavsiyesi üzerine her eyalette on tane test merkezi kuracağız diyor. yüz bin yeni sağlıkçı işe alıyor. Herkese maske takma zorunluluğunu tavsiye edecek. Eyalet valileri kendi karar verdiği için birinci derecede Amerika'nın içinde ekonomiyi çözmeye çalışacak. İkincisi göçmen problemleri. Trump'ın Amerika'ya yasak koyduğu Sudan'dan, Venezuela'dan, Honduras'tan yedi tane ülke vardı. Bunları yeniden e, bu yasakları kaldıracağını söylüyor. Ayrıca e, hapishanelerdeki çok tutuklu var diyor. Bunlar da büyük çoğunluğu beyaz ırk dışındaki ırklar. Bunlara da yeni bir strateji geliştireceğiz. Ödenek ayıracağız. yirmi küsür milyar dolar. Belki bir e, iyi halden dolayı af demeyelim de erken bırakma gibi değişik yöntemler üzerinde çalışıyorlar. Irkçılık noktasında çok kararlıyım diyor. Beyaz ırkın üstünlüğü diye bir şey olamaz. Irkçılık da olamaz. Bunun için yeni stratejiler geliştireceğini söylüyor. Zaten oy almasındaki en büyük nedenlerden biri de bu yaklaşımıydı Joe Biden'ın. Joe Biden'ın küresel mekanizmanın cinsiyet eşitliği gibi projelerine de ağırlık verecek. Burada Amerika'da eyaletler arasında kavga çıkacak. Bunu da çok bahsettik. Ve Orta Doğu politikasında da arkadaşlar, Orta Doğu'da, Doğu Akdeniz'de NATO'yu kullanacağını düşünüyorum. Yani şimdi Avrupa'nın ordusu yok. NATO Amerika ordusu gibi hareket ediyordu ama Trump biraz da NATO'yu öteledi, ödeneğini kesmekle tehdit etti. Joe Biden NATO'yu yeniden aktifleştirecek. Önceden bütün bir Avrupa vardı, bütün bir Batı vardı. Şimdi İngiltere ayrı Batı, Avrupa ayrı Batı, Amerika ayrı Batı, küresel mekanizma ayrı. Joe Biden'la beraber Avrupa, küresel mekanizma ve Amerika birleşmiş oluyor. Biraz İngiltere burada dışarıda kalıyor. Ee, Batı'nın ordusu olarak NATO'yu sahada göreceğiz yeniden. Aktif olarak belki Libya'da, belki Suriye'de bile yeniden NATO'yu görme ihtimalimiz var. Bu Türkiye için hem risk hem fırsat. Çünkü NATO'nun ikinci büyük ordusu Türkiye kara ordusu açısından ve NATO güçlü olacaksa bu bölgede Türkiye'de ihtiyacı var. Çin'le mücadelesinde Joe Biden'ın Türkiye'ye ihtiyacı var. Rusya ile mücadelesinde Türkiye'ye ihtiyacı var. S dört yüz alımı, F otuz beş gibi konularda e, yine bir komisyon kurulacaktır. Seçim çalışmaları döneminde Joe Biden vermiş olduğu New York Times'a bir mülakat vardı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili muhalefeti organize edip sandık darbesi yapmalıyız şeklinde. Biden'ın zihniyeti budur. Tüm dünyada birçok istemediği ülkelerin iç işlerine karışma eğiliminde. Ancak iktidara oturduğunda görecek ki eski e, imkanları, eski taktikleri bulamayacak. Çünkü o dönemde Amerika demokrasi getiriyor dediğinde geçmiş yıllarda buna inanıyordu ülkeler. Ama şu an kimse buna inanmıyor. Amerika demokrasi getiriyor dediğince herkes doğal olarak duvara dayanıyor. Ulan bize bir şey mi yapacak bu adamlar şeklinde. Amerika'nın sivil toplum kuruluşları üzerinden tüm dünyada yardım adı altında halkı, farklı etnik grupları organize ettiği, para dağıttığı, kışkırttığı farklı ülkelerde belgelendi. Amerika bu şeyi artık kullanacak konumda değil. Joe Biden ekibi böyle bir şeyi Türkiye'de de bir karşılık bulamaz. Onun dışında ilişki kurabilecekleri arka plandaki birçok insan fişlendi tüm dünyada zaten. Yani açık toplum diyerekten dünya genelinde operasyon yapanlar, mesela Macaristan'da Soros Üniversitesi kapatıldı. Hong Kong'da ayyuka çıktı. Bu nedenle oturup yeni bir strateji geliştirmek mecburiyetinde. Şimdi Amerika kesin kes liderdi yirminci yüzyılda. Kimseyle masada taviz vermiyor, istediğini yaptırıyordu. E, Trump bu rolü gördü, dünyadaki bu konumu gördü. E, dünyanın küreselleşmesindeki konumunu gördü, yükselen güçleri gördü. Evet, dünyada başka güçler de var ama en büyük Amerika olsun dedi. Buna yönelik bir strateji geliştirdi. Şimdi Joe Biden geldiğinde yeniden tüm dünyada bir ayar vermeye kalkarsa bunun karşılığı önce de Avrupa'da patlar. Çin'e karşı bir e, batı bloğu kurmak istiyor ama Avrupa'da Çin'le ciddi ilişkileri olan, ticari yatırımları olan çok ciddi şirketler var. Zaten Çin'deki büyük şirketlerin çoğunluğu batı kaynaklı. Dolayısıyla Joe Biden e, Çin noktasında e, nasıl bir strateji geliştirecek ve nasıl işin içinden çıkacak ben de merak ediyorum. Çok da çıkabileceğini zannetmiyorum bu noktada. Çünkü Birleşmiş Milletler'de artık Amerika'nın kesin bir hakimiyeti yok. Çin Afrika'da onlarca ülkeyi destekliyor. Güney Amerika'da keza öyle. Orta Asya'da öyle. Ve Çin ve Rusya eğer birlikte hareket ederse ki eder, e, oylama noktasında Amerika ile başa baş, belki de daha ileri noktaya gelecektir. Fakat iklim noktasında Çin'le Joe Biden aynı düşünüyor. Dünya Sağlık Örgütü'nde Çin'le Joe Biden aynı düşünüyor. E, ayrı düştükleri nokta şu olacak. Teknolojide hangi şirketin teknolojisi, hangi ülkenin teknolojisi kullanılacak? Çin telekomünikasyon teknolojilerinde, yani yirmi birinci yüzyıl dijital dünyasının kurgulanma teknolojilerinde çok ileri.
Ve yüz yetmiş ülkeye yaklaşık ulaşmış durumda. Joe Biden Avrupa ile beraber bir beş G teknolojisi ve buna yönelik standart geliştirmeye yönelik çalışma ekibi kuracak. Fakat Çin'e yetişme şansını görmüyorum. Neden görmüyorum? Çünkü Joe Biden'ın arkasında küresel akıl hem Joe Biden'ın arkasında hem de Çin'in arkasında. O nedenle yine bir tahterevalli göreceğiz. Soğuk Savaş döneminde biz Rusya ile Sovyet, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile Amerika'nın iki kutuplu kavgalarını gördük. Şimdi bir tarafa Çin, bir tarafa Amerika Birleşik Devletleri yine koymak isteyecekler. Fakat bu yine aynen birinci dönemdeki gibi iki tarafın da oynatıldığı bir mekanizma, Hacivat Karagöz oyununu göreceğiz. Bu süreçte hem Çin hem Joe Biden ekibi Birleşmiş Milletler'in daha güçlü olmasını, kurumsal yapıların daha güçlenmesini, dünya çapında ortak proje geliştirilme, küresel işbirliğini ikisi de aynı anda savunacak. Biri komünist, görünürde biri de kapitalist ülke ama bu noktada ortak hareket edecekler. Bunun iyi yanları var, olumsuz yanları da var. Mesela e, Twitter örnek vereyim. Sormadan, hiçbir mahkeme kararı olmadan başkan, e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın hesabını kapatabiliyor. Yani şimdi bir avuç şirket bunlar. Baktığımızda Silikon Vadisi dünyaya ayar verecek konumda. E, Birleşmiş Milletler'le entegre zihni, fikri olaraktan Birleşmiş Milletler'in alt kurumsal yapılarındaki şirketleri finanse edenler bu şirketler. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde dünyada yirmi birinci yüzyıl dijital dünyasının hızla arttığını, şekillendiğini, kayıkçı kavgasında iki tarafında bu amaca hizmet ettiği bir dünyayı göreceğiz. Diğer coğrafi alanlarda çekişme, itişme, atışma göreceğiz ama hem Çin'in hem de Joe Biden ekibinin bu dünyaya hızla bir yirminci yüzyılda dünyaya ve toprağa dayalı bir kutuplaşma vardı. Doğu bloku, Batı bloku. Şimdi de dijital olarak da Doğu ve Batı blokunu sahnede göreceğiz. Dijital Doğu, dijital Batı. Yani Çin merkezli teknolojiler, bir de Amerika merkezli, Avrupa merkezli teknolojiler. Dolayısıyla yirminci yüzyılda dünyada görmüş olduğumuz toprak üstündeki kutuplaşmayı yirmi birinci yüzyılda dijital teknoloji üzerinde göreceğiz. Bu da dijital dünyayı büyütecektir. Ee, Joe Biden'ın Türkiye ile ilgili e, ilk geldiğinde bizde bayağı heveslenenler oldu. İşte aha Türkiye'ye ayar verecek. Arkadaşlar, Türkiye şu saatten sonra kimseyi dinleyecek bir ülke değil. Kendi milli menfaatleri, kendi güvenlik konsepti çerçevesinde oyun kuran, hareket eden bir ülke. Akdeniz'de var olmak isteyen bir Amerika, Çin'e karşı mücadele etmek isteyen bir Amerika, Rusya'ya karşı var olmak isteyen bir Amerika, Türkiye'yi feda etme şansına sahip değil. Ellerinden gelse beş dakika ederler ama kendi menfaatlerine değil. O nedenle etmeyecekler.
Rusya'nın bölgedeki durumu belli. Suriye'de var, işte Libya'da var. Amerika Birleşik Devletleri sahayı boş bıraktı. O dönemde birileri dolduruyor. Afrika'da boş bıraktı, Çin dolduruyor. Şimdi dönmek istese bile sıkıntılı. Sadece Libya'da ve Suriye'de NATO karşımıza çıkabilir ki Türkiye'de bunun içerisinde süreci iyi kullanırsa Türkiye'nin de çok da dezavantajlı olmaz. Avrupa yeni dönemde gerdi, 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 Türkiye'yi tehdit etti, etti, etti. Baktı sonuç alamadı, U dönüşü yaptı. Macron'un Cumhurbaşkanımıza mektubunu bugün Mekke'de vardı. İşbirliği yapalım diye. Çünkü pandemi ciddi anlamda dünyayı sarstı. Öyle hat hötle bir yere gidilemeyeceğini Avrupa gördü. Gidebilecek bir yer yok. Pandemi tüm ülkede, tüm ulus devletleri, tüm siyasal liderleri riske attı. Joe Biden geldi şimdi pandemiye yönelik bir bütçe ayırdı iki trilyon dolar civarında yeniden. Ee, ama ne kadar başarılı olur? Bu aşılama sürecinin sonucu ne getirir? Henüz daha bilinmiyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün bugünkü bir açıklaması var. Aşı pasaportunu şart koşmayın, yani şimdilik yapmayın diyor. Ama diyor bir taraftan da önlemlere devam edin. Çünkü nereye gideceğini, aşıyı alan kişinin virüs bulaştırıp bulaştırmayacağını bilmiyoruz diyor. Bu durumda Joe Biden'ın ekibi her ne kadar derin Amerikan derin devletiyle de ilişkili olsa, her ne kadar yirmi yıldır, işte o kırk yıldır deneyimli de olsa Amerika'nın işi o kadar kolay değil arkadaşlar. Avrupa'nın ve Amerika'nın işbirliğiyle kuracağı Batı, dijital Batı, Çin ve Afrika'da birçok ülkenin katılacağı dijital doğuya karşı gündemde. Bu da siber pandemiyi gündeme getirebilir. Sıkça siber savaş dediğimiz hikayeyi aynı zamanda bu yüzyılda biyolojik savaş yeniden sahneye çıkabilir. Yani klasik nükleer savaştan çok. Ha bir de nükleer anlaşmalar söz konusu. O noktada da artık Rusya ile Amerika'nın anlaşması bir şey ifade etmiyor. Çin'de var, Fransa'da var, İngiltere'de var. Yeni kapsamlı bir nükleer görüşmeleri sahne alabilir. Bu da Birleşmiş Milletler'de yine gündeme gelecektir. Ee, ama birinci derecedeki şey siber pandemidir. Önümüzdeki süreçte e, ülkelerin birbirine saldırma alanı siber pandemi olarak karşımıza çıkacak. Genel bir değerlendirme yaptım arkadaşlar. Bu alanda konuşulacak konu çok. Detaylandırılması lazım hepsinin. Ama şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.